Sen de Öğren'e hoş geldin. İngilizce öğreteceğiz arkadaşım sana. Hem de iki kişi öğreteceğiz. Rahat ol, arkana yaslan. Çağdaş Hocam hoş geldin.
Merhabalar Murat Hocam.
Ne öğreteceksin bugün bize?
Geçen hafta comparative adjective'leri,
Karşılaştırmalı sıfatlar öğrenmiştik.
bu hafta da bunların bir üstü olan superlative adjectives'leri.
Peki. En üstünlük dereceleri. Peki.
Evet, bunları göreceğiz. Comparative'i iki şey arasındaki farkı vurgulamak için kullanmıştık.
Hatırlayalım.
Mesela tren ve uçak örneğini vermiştik. A plane is faster than a train.
Uçak trenden daha hızlı demiştik.
Ya da tam tersi, a train is slower than a plane.
Tren uçaktan daha yavaş demiştik.
İki tane şeyi aynı sıfat bakımından karşılaştırdığımızda hangisi daha fazlaysa onu söylemek için bunu kullanmıştık.
Tamam, hızlı bir hatırlatma yaptık. Devam edelim.
Bugün superlative adjective'leri göreceğiz. Peki bunlara niye ihtiyaç duyacağız? Bunu nerede kullanacağız? Önce bir ona bakalım. Tek bir şeyi diğer tüm şeylere kıyaslamak için. Yani artık iki şey değil, tek bir şey ve bir grup gibi düşün. Mesela bir örnek vereyim sana. Geçen hafta coğrafyada iyiydin bakalım. Bu hafta bayraklarda iyi misin?
Evet, İspanya tabii çok kolay.
Spain,
Spain, evet. Almanya çok kolay.
Germany, China.
Çin. Hocam basit soruyorsun.
Kıyak geçiyorum sana diyelim.
Bunlarla beni alt edemezsin.
3 tane bayrak var burada ve bunların nüfusları var. Spain'in yaklaşık işte 47 milyon, Almanya'nın 83 milyon, Çin'in ise 1 milyar 407 milyon gibi bir nüfusu var.
Hangisi daha kalabalık gibi bir karşılaştırma.
Crowded yani kalabalıkla karşılaştığımız zaman artık burada Çin şundan daha kalabalık değil de en kalabalık neresiyse onu söylemek istiyorum. Kimi seçmem lazım o zaman benim burada?
Çin'i.
Çin'i. Yani burada aslında bir grup içinde o sıfata en çok sahip olanı söylüyoruz. Diğeriyle karşılaştırmıyoruz da en çok kim sahipse onu ön plana çıkartıyoruz.
İki kişi söylerken bu en diyemez miydik?
İki kişi de ne oluyor? Dahalı genelde cümle kullanılıyor. Hani Ali Ahmet'ten daha uzundur.
O yüzden bir gruba ihtiyaç var.
Ama sınıftaki tüm öğrenciler içinde Ali en uzunsa, bak zaten Türkçe'de söylerken en diye gidiyor. Daha uzun demiyoruz. En uzun diye söylüyoruz.
Evet.
Şimdi superlative cümlesini nasıl oluşturacağız? Ona bakalım bir. Geçen haftadaki derste de bahsetmiştik sıfatların çeşitlerinden. Aslında orayı anladıysak bu da oradan bir kopya olabilir. 3 tür sıfat çeşidi vardı hatırlarsın. Bir, short adjectives
Fat, thin, short.
gibi kısa sıfatlar. 2, long adjectives
Important, interesting.
gibi uzun sıfatlar ve irregular adjectives gibi 5 tane vardı bundan, düzensiz sıfatlar şeklinde öğrenmiştik.
Good, bad.
Comparative'den çok da farklı değil bu. Bir tanesini anladıysak diğeri de kolaylıkla yapılabilecek şekilde. Bunlara bir göz atalım nasıl yapacağımıza.
O zaman eğer diğer videoyu izlemediyse arkadaşlarımız o videoyu da izlesinler, beğensinler ve abone olmayı da unutmasınlar.
Tabii ki muhakkak. Bu sefer erken söyledik, güzel oldu.
Evet, devam edelim hocam.
Şimdi hocam bak bu small.
Küçük,
Bu smaller.
daha küçük,
Bu da the smallest.
en küçük. Yani burada smaller comparative oluyor. The smallest da superlative oluyor.
Evet, bugün öğreneceğimiz superlative enli yapı oluyor. Bir başka örnek daha vereyim. Brave, Braver, the bravest.
Cesur, Daha cesur. En cesur. Hangisi en cesur hocam?
Ben Iron Man'ciyim, o yüzden Iron Man'i en cesur yaptım ama tabii o zaman hocam bol şans diliyorum hayatta.
Ben Süpermenciyim hocam. Peki.
<laughs> Bir başkasına bakalım. Happy, happier, the happiest.
<laughs> Mutlu. Daha mutlu. En mutlu.
Ve şuna bakalım. Big, bigger, the biggest.
Büyük. Daha büyük. En büyük. Hocam burada sıfatların başında the var ortak özellik olarak ama arkasındaki ekler farklılık gösteriyor.
Evet hocam, bak işaretlediğimiz gibi farklı farklı ekler var ama the ortak. Bunun sebebini merak ediyor muyuz?
Evet, çok ediyoruz.
O zaman bir sonraki slaytımıza geçelim.
Buyurun.
Şimdi ilk başta kısa sıfatlarda benim sıfatımın sonu e ile bitiyorsa ben bunun sonuna st ekliyorum. Ama başına da the koymak zorundayım. Süperlatifler başına the alıyor. Bu zorunluluk. Komparatifler almıyor.
Komparatifler almıyor. Peki.
Bak örnek olarak demin gösterdiğim brave sonu ne ile bitiyor? E ile. Ne getirmişiz? The bravest. Yani cesur, en cesur.
En cesur.
Bir başka örneğe bakalım. Cute, the cutest.
Şirin. En şirin.
E ile bittiği için st getirdik ama the başa gelmek zorunda.
Peki.
Bir diğer kurala bakalım. Benim kısa sıfatımın sonu sessiz harf artı y ile bitiyorsa, comparative de aynı muhabbet vardı, oradan hatırlarız. Y'yi düşürüyoruz ve sıfata es ekliyoruz ve tabi başına mecburen ne gelecek? Örneğe bakalım. Happy, the happiest.
Mutlu. En mutlu.
Y ile bitmiş. Önde P sessiz harf var. Y'yi düşürüp IEST getirmişiz. Bir diğer örneğe bakalım. Pretty, the prettiest.
Şirin. En şirin.
Şirin, güzel o anlamlara geliyor. Gene Y'den önce T harfi var, sessiz bir harf. Düşmüş, IEST getirilmiş. Geçelim bir diğer kuralımıza.
Geçelim hocam.
Benim kısa sıfatımın sonu sesli artı sessiz harfle bitiyorsa o zaman hatırlarsın sessiz harfi çiftliyorduk komparatifte. Burada da aynı şey var, çiftliyoruz. Sonuna EST, başına the ekliyoruz. Örnek gösterelim. Big, the biggest.
Büyük. En büyük.
Bak big nasıl bitiyor? Sesli, sessiz. IG diye bitiyor. Sondaki sessiz harfi G'yi çiftleyip EST ekini getirdik. Bir diğerine bakalım. Fat, the fattest şeklinde yapılıyor.
Şişman. En şişman.
Şimdi bunların dışında kalan tüm diğer kısa sıfatlar, bu üç kuralın dışında kalan sıfatlar sonuna EST alıyor. Tabi başına da the almak şartıyla süperlatif yaparken. Small, the smallest.
Küçük. En küçük.
Herhangi bir kurala uymuyor burada üç kuraldan birine. Başına the, sonuna s getirdik.
Dediğiniz gibi hocam komparatifi öğrendikten sonra bunu öğrenmek çok daha kolay.
Orada R geliyordu. Burada ST geliyor gibi düşünün. Yani aynı şey, ek değişiyor sadece. Bir başka da örneğe bakalım. Soft, the softest.
Yumuşak. En yumuşak. Aa, Daltonlar.
Hatırlıyor muyuz?
Hocam unutabilir miyiz? Ama birini unutmuşsunuz sanki.
Yok hocam, 4 kişiler.
Bir Red Kit'siz olmaz sanki Daltonlar.
Lucky Luke geldi. Evet, Lucky Luke, Red Kit de burada.
Ha, evet.
Şimdi Daltonlarla ilgili bir örnek verelim istiyorsan. Joe, Jack, William ve Averell. Dördünü de ezbere bildiğim yegane karakterler. Jack ile ilgili bakalım ne söyleyebiliriz. Jack is tall.
Jack uzun.
Tamam.
William is taller.
William daha uzun.
Averell is the tallest.
Averell en uzun.
En uzun bak. Normal sıfat, dahalı sıfat ve enli sıfat. Karşılaşmalı ve enli sıfatlar.
Evet, gayet net oldu hocam.
Bir de cümle gibi göstereyim sana. William is taller than Jack.
William Jack'ten daha uzun demiş olduk.
İki tane kardeşi karşılaştırdık.
Evet.
Yalnız bu tüm kardeşler içinde uzunluğa en fazla sahip kim onu söylemek istiyorsak artık orada da yeni öğrendiğimiz süperlatifi kullanmamız lazım.
Söyleyelim hocam.
Yani Averell is the tallest of all brothers.
Bütün kardeşler arasında Averell en uzun. Of all brothers ne demek oluyor hocam?
Tüm kardeşlerin anlamına geliyor. Tüm kardeşler içinde.
Tüm kardeşler içinde Averell en uzun.
Bazen the tallest'la kalmıyor bu. En uzun ne olduğunu söylememiz lazım. Yani orada bir sıfat tamlaması yapmamız gerekiyor. Mesela en uzun ne? Şöyle yapabiliyoruz o zaman da. Averell is the tallest member of all brothers. Tüm kardeşlerin en uzun üyesi şeklinde yapabiliyoruz.
En uzun üyesi.
Çünkü bazen en uzun öğretmen, en uzun öğrenci gibi ayrım yapmamız gerekiyor. O zaman işte bu sıfatımızın yanına hangi isme aitse o ismi de getirebiliyoruz.
Tamam, gayet net anlaşıldı hocam.
Şimdi bir örnek daha bakalım. Burada aylar ve aylara göre sıcaklıklar var. Bak şimdi hocam, soğuk olduğu zaman buna en çok sahip hangi ay?
Ocak.
Evet, o yüzden ne diyoruz? January is the coldest month of the year.
Yılın en soğuk ayı. Ocak ayı yılın en soğuk ayı.
En soğuk ayıdır. Evet, gördüğün gibi gene coldest'ın yanına ay ifadesini kullandık.
The'yı unutmuyoruz değil mi hocam?
Kesinlikle bu burada olmazsa olmaz zaten the. Nerede kullanırsanız kullanın o sıfatın başına the gelecek.
Yani superlative the'yı unuttuğumuz zaman yanlış oluyor o zaman.
Yanlış oluyor.
Evet.
Peki tam tersine bakalım. En sıcak. En sıcakta hangi ay? August.
Ağustos.
O zaman ne diyoruz? August is the hottest month of the year.
Ağustos yılın en sıcak ayıdır.
Gördüğün gibi tüm 12 ay içinde en sıcağı ve en soğuğu bildirdik. Yani bir şeyi diğer tüm şeylerle karşılaştırmış olduk.
Peki.
Bir örneğe daha bakalım. Görüyorsun bir ev. They live in the oldest house in the town.
Kentteki ya da şehirdeki de diyebiliriz. En eski evde oturuyorlar.
Bak mesela burada house gerekli. Onlar en eskide yaşıyorlar şehirde. Olmuyor.
Olmaz.
İlla ne bir tamamlama lazım.
Eksik kalır.
Bir başka örnek. She lifted the heaviest weight in the gym.
Spor salonundaki en ağır ağırlığı kaldırdı.
Evet. Ve Denmark is the cleanest country in the world.
Danimarka dünyadaki en temiz ülkedir. Öyle midir hocam?
Öyleymiş.
Ne güzel.
Ben İstanbul sanıyordum ama o Türkiye değilmiş.
<laughs>
Danimarka'ymış.
Evet. Ben çok şaşırmadım hocam bu duruma.
Sanırım herhalde kısa sıfatlarla ilgili genel bir bilgimiz olmuştur hocam.
Evet hocam, oldu.
O zaman gelelim uzun sıfatlara. Dahalı da hatırlarsın nasıl yapıyorduk uzun sıfatları?
More'la yapıyorduk hocam.
Başına more geliyordu. Zaten uzun olduğu için bir şey eklemiyorduk. Bunda da aynı mantık var. Uzun olduğu için buna bir şey eklemiyoruz ama başına more yerine the most getiriyoruz. Gene the olmazsa olmazı. The most zaten en demek Türkçe olarak.
Tamam.
Mesela difficult, the most difficult.
Zor. En zor.
Bak burada ilginç bir kağıt olayı var.
Oo.
Bunu ben çektim bizzat size örnek olsun diye. Interesting, the most interesting gibi.
İlginç. En ilginç.
İstersen birkaç örnekle bunu pekiştirelim.
Buyurun hocam.
Şimdi etrafımızda Nancy, Jessica ve Lisa adında 3 tane bayan var. Bunların birinin hepsi güzel birbirinden ama birinin en güzel olması lazım.
Hepsi güzel, evet.
Bakalım neyi seçmişiz? Lisa'yı. Bu kızlar arasında Lisa'nın en güzel olduğunu belirtmek için ne yapıyoruz? Lisa is the most beautiful girl around me.
Liza benim etrafımdaki en güzel kız.
Evet, gördüğümüz gibi Lisa'yı diğer kızlar arasından güzellik bakımından tutup çekip enliye aldık. Evet, şimdi öğrenciler gelecek karşımıza. Bu birinci öğrencimiz, ikinci öğrencimiz, üçüncü öğrencimiz. Sence bu öğrencilerin hangisi çalışkan gibi görünüyor?
Erik çalışkan gibi görünüyor hocam.
Şimdi bu ailedeki üç çocuk olduğunu düşün bunun ve bu üç çocuk içinde en çalışkanını söylemek istiyoruz. O zaman ne yapıyoruz?
Söyleyelim.
Eric is the most hardworking boy in the family.
Erik ailedeki en çalışkan çocuktur.
Bitti, bu kadar. Eric'i diğer ailedeki çocuklardan çalışkanlık bakımından üste çıkardık. Burada bir rodeo riding dediğimiz bizim rodeo var. Bakalım burada ne diyormuşuz? Tom is doing the most dangerous activity.
Tom en tehlikeli aktiviteyi yapıyor.
Bir diğeri demin yapmıştık zaten Çin'in nüfusu ile ilgili. China is the most crowded country in the world.
Çin dünyadaki en kalabalık ülkedir.
Bunu çevirirken dünyadaki diye de çevirebiliyoruz. Dünyanın diye de çevirebiliyoruz. İkisi de uygun oluyor hocam.
Tabii.
Ve bir tane daha bakalım. Watching TV is the most exciting pastime for my little son.
Küçük oğlum için televizyon izlemek en heyecan verici boş zaman aktivitesidir.
Burada da uzun sıfatları nasıl yaptığımıza dair örneklerimizi göstermiş olduk.
Gayet net oldu hocam. Teşekkür ederiz.
Irregular adjectives yani düzensiz sıfatlar. Onlara
Comparative'de de vardı hocam düzensizler.
evet çok değildi, zor değildi. 5 taneydi. Onlara bakalım şimdi bir nelerdi. Evet, bunlar sıfatlarımız. Şimdi good better oluyordu hatırlarsan, daha iyiydi.
Evet, hatırlıyorum.
Bunda da the best oluyor.
Good, the best. En iyi yapmış olduk.
Zaten bu hani Türkçe'de böyle Fenerbahçe is the best falan diye herkes en son biz 2-1 yendiğimiz için the best diye yapıldığı için oradan da aklımızda kalabilir.
O Galatasaray'dır hocam.
Bad the worst'e dönüşüyor. Yani little the least'e dönüşüyor.
En kötü, en küçük,
Ya da en az. Far iki taneydi biliyorsun. The farthest ya da the furthest oluyor.
en ileri, en uzak,
En iyi uzak. Much'la many de the most'a dönüşüyor.
en çok.
En çok olmuş oluyor. Bunlara da ilgili birkaç örnek verelim istersen.
Peki.
Şurada bu yılın oylama sonucu en iyi hava yolları var. Qatar Airways, Delta Airlines diye. Şimdi bunların içinde en başta hangisi var?
Qatar Airways var.
O zaman Qatar Airways en iyisi. Nasıl diyeceğiz bunu? Qatar Airways is the best airline of the year.
Yılın en iyi hava yolu şirketi olmuş oldu, değil mi?
Evet, Qatar Airways yılın en iyi havayolu şirketidir. Bir başkasına bakalım. Burada öğrencilerin, 4 tane öğrencinin İngilizceden aldığı notlar var. Şimdi buna göre bakalım bir. Hi, I'm David.
Merhaba, ben David.
I am bad at English.
İngilizce'de kötüyüm.
Ki David zaten görüyorsun 4-0 almış sondan birinci. But I am not the worst student.
Fakat en kötü öğrenci değilim.
Çünkü altında kim var bakın onun?
Fred var.
Fred var. Peki onu nasıl söyleyeceğiz? Fred is the worst student in English.
Fred İngilizce'de en kötü öğrencidir.
Evet. The sun. Yani neredeyiz?
Güneş.
Güneş. Peki güneşe göre gezegenleri hatırlıyor musun? İlkokulda öğretmişlerdi bize sıralamasını.
Hatırlamıyorum hocam.
O zaman beraberce bir gözden geçirelim.
Bakalım hocam.
Dünyaya en yakın gezegenimiz Mercury, yani Merkür. Daha sonra Venüs, sonra bizim dünyamız Earth. Daha sonra Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs ve Neptün var gördüğün gibi.
Bir tanesini gezegenlikten çıkarttılar galiba.
Yok öyle bir şey hocam. Yok <laughs> öyle bir şey yok.
<laughs>
Plüton'du galiba.
Evet.
Onu artık dwarf, yani cüce yıldız olarak nitelendirdikleri için çıkardılar. Şimdi bakın hocam, burada Güneş'ten en uzak gezegeni söylemek istiyoruz. Hangisi?
Söyleyelim.
Neptün. Bakalım nasıl diyecekmişiz. Neptune is the farthest planet from the sun.
Neptün Güneş'ten en uzak gezegendir.
Evet, gördüğün gibi bu kadar gezegenler arasındaki uzaklık bakımından eni seçtik. O da hangisi? Neptün.
Hocam yine mi bitti?
Maalesef hocam bu kadar bu konuda.
Hocam ağzına sağlık. Komparative'leri öğrenmiştik. Superlative'leri de gayet net bir şekilde anladık. Çok teşekkür ediyoruz.
Dediğimiz gibi daha önceki videomuzu izlemeyen arkadaşlarımız önce comparative'i sonra bunu izlerlerse daha verimli sonuç alırlar.
Peki videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.